Mardin'e gelen eski Siirt, Diyarbakır ve İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, 6-7 Ekim olaylarına ilişkin herkesin ortak arzusunun insanların huzur içinde yaşaması olduğunu, bu huzuru bozan her türlü faaliyetin büyük acılara sebebiyet verdiğini ifade etti. Eski İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, Mardin'de bir otelde Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Mardin Şubesi tarafından düzenlenen Dost Meclisi toplantısına katıldı. Toplantı öncesi gazetecilere açıklamalarda bulunan Mutlu, uzun yıllar görev yaptığı bölgede tekrar bulunmanın keyfi ve mutluluğu içerisinde olduğunu söyledi. Şırnak'ta 5, Siirt'teki ve Diyarbakır'da da 3 yıl valilik yaptığını kaydeden Mutlu, 1000 yıldır bu topraklar üzerinde beraber kardeşçe yaşayan insanların huzurlarının daim olmasını dilediklerini dile getirdi.
Uzun yıllar görev yapmış olduğum bölgede tekrar bulunmanın büyük bir keyfi ve mutluluğu içerisindeyim. Öncelikle onu ifade etmek isterim. Şırnak'ta 5 yıl, 92-97 yıllar arasında görev yaptıktan sonra 2 yıl Siirt Valiliği ve 3 yıl Diyarbakır Valiliği yapmış olmam nedeniyle bölgeyle ilgili çok güçlü hatıralarımız ve dostluklarımız var. Bu vesileyle de değerli yazar gazeteci dostumuz Sami Bey ile birlikte, Sami Özay'la bölgede dün Batman'da, bugün de Mardin'de böyle bir ziyaret programı gerçekleştiriyoruz ve MÜSİAD'ın bir programına da bu vesileyle iştirak etmiş olacağız. Tabii ifade etmiş olduğunuz konuda da şunu söyleyebilirim. 1000 yıldır bu topraklar üzerinde bir beraber kardeşçe yaşayan insanlarımızın huzurlarının daim olması en büyük dileğimiz ve duamızdır. Hepimizin ortak arzusu bütün bu topraklarda insanlarımızın huzur içerisinde yaşayabilmesidir. Bu huzuru bozan her türlü faaliyet ise gönlümüzde büyük acılara sebebiyet vermektedir. Yakın zamanda yaşanmış olan bir takım üzücü olaylar, hayatını kaybeden yurttaşlarımızın olması da elbette ki bizleri de fevkalade müteessir etmiştir, bütün Türkiye gibi. O nedenle bütün dileğimiz bu konularda dikkatli olmak ve büyüyen Türkiye'nin önünde engellemeye çalışacak her türlü hareketlerle provokasyonlara karşı şuurlu bir şekilde yer almaktır. Burada en büyük gücümüzün birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz olduğunu ve bundan daha büyük bir zenginliğimiz olmadığını özellikle ifade etmem gerekiyor. Bakır'dan, Batman'dan itibaren bütün o ovalar, gördün mü? Aşağıya basmayan.